Ek rehber oluşturma. Programın tüm modüllerinde kullanıcılara kolaylık getirmesi amacıyla çeşitli rehber seçenekleri vardır. Bu rehberlerde genelde kullanıcıların çoğunun görmek istediği standart bilgiler yer alır. Ek rehber tanımlama, var olan rehber dışında her firmanın kendine özgü rehberler tanımlayabilmesine imkan sağlamaktadır. Ek rehber oluşturma ekranına yardımcı programlar, kayıt menüsünün altından ulaşabiliriz. Öncelikle yeni bir tanım üzerinden ekranda bulunan alanlar hakkında bilgi edinelim. Tanımlanan rehber için kullanılacak olan kısa yol tuş alanına girilmelidir. Örneğin klavyeden kontrol bileşeni ile birlikte beş rakamına bastığımda rehberi çağırmak istiyorsam tuş kısmına beş girmeliyim. Aynı tuşa birden fazla rehber tanımlandığı durumlarda sıra alanı kullanılmaktadır. Buna en güzel örnek program içerisinde kullanmış olduğumuz F iki genel rehberdir. F iki genel rehberde cari, stok, banka ve muhasebe sabitleri aynı rehber ekranında farklı tab sheetlerde listelenmektedir. Biz de buna benzer bir rehber hazırlamak istiyorsak aynı tuş numarasını kullanarak sıra kısmında bir, iki, üç, dört şeklinde tanımlayacağımız rehber kadar artırarak birden fazla rehberi tek bir tuşa bağlayabiliriz. Rehber başlığı tanımlanan tuş rehberinde başlık olarak kullanılacak bilginin girildiği sahadır. İlgili rehber program içerisinde çağrıldığında bu alana girilen başlık rehberin sol üst köşesinde görüntülenecektir. Biz de tanımladığımız rehberin başlığını stok grup bakiye olarak belirleyelim. Tablo adı tanımlanan rehberin saha başlıklarını, saha bilgilerini nereden çekeceğini belirlediğimiz alandır. Burada Netsis'in standart view'larını kullanabildiğimiz, standart tablolarını kullanabildiğimiz gibi kendi hazırlamış olduğumuz özel raporları ve tabloları da veri kaynağı olarak seçebiliriz. Ben mevcut örnekte tablo adı kısmından bakiye çekeceğim için Stok Bakiye O T R View'ını kullanıyorum. Eğer Stok Bakiye O T R View'ından gelecek verilere bir kısıt vermek istiyorsam, yani oradan gelecek bütün veriyi rehbere dökmek istemiyorsam, kullanmak istediğim S Q L cümlesini kısıt alanına yazabilirim. Burada dikkat edilecek nokta cümlenin where clause'undan sonraki kısmı yazılmalıdır. Yaptığım örnekte, e, grup bazında bakiye çekmek istediğim için burada stok kartımdaki grup kodunun A Y K olması yönünde bir kısıt veriyorum. Aynı şekilde tek satır bakiye görmek istediğim için de depo kodunu eşit sıfır şeklinde genel depodan bakiye almasını sağlayacağım.
Tablo adı kısmında seçilen kaynağa ait tüm kolonlar saha alanında listelenir. Ve bu alanda listelenen bilgilerden rehbere görüntülenmesini istenen sahalar seçilebilmektedir. Saha alanına çift tıklayarak Combo Box'a erişebiliriz ve buradan rehberde görüntülenmesini istediğimiz tüm sahaları sırayla seçerek özelliklerini belirleyebiliriz. Örneğin bakiye, e, stok grup bakiye isimli rehberimde öncelikli olarak stok kodu alanının listelenmesini istiyorum. Burada sağ kısmında, e, veri tabanındaki ismi görüntülenir kolonun stok alt çizgi kodu şeklinde. Saha başlığı kısmında ise ben rehberde görünmesini istediğim şekline çevirebilirim. Aramada kullan. Eğer rehberi açtığımda stok koduna göre bir arama gerçekleştirmek istiyorsam bu alan evet olarak kalmaktadır. E, N D S tipi ile ilgili ise bir sonraki tanımlarımızda, e, bahsediyor olacağız. Eğer rehbere yeni bir alan eklemek istiyorsam yine klavyeden Insert tuşunu kullanıyorum. Gelen boş satırda Edit içerisine çift tıklayarak yine combo box'ımı açıp eklemek istediğim bir sonraki alanı seçiyorum. Burada da stok adını basmak istiyorum. Yine aramada kullanılacak. Tekrar Insert dedim ve bakiye seçmek istiyorum. Bakiye bilgisini de aldım. Bakiye aramada kullanılabilecek bir alan değildir. Bu nedenle aramada kullan kısmına hayır diyorum. N D S tipi diğer alanlardan farklı olarak bakiye alanında önemli. Bunun nedeni ise bakiye, e, veri tipi sebebiyle ondalıklı bir alandır. E, ve miktarlarda ondalıklı tutuluyorsa rehberde ondalıklarıyla bakiyeyi görmek gerekecektir. Bu nedenle de biz programa rehberi tanımlarken N D S tipini yani ondalık tipini az sonra belirleyeceğim modül ve programın miktar, oran, tutar hangi ondalığından almasını istiyorsak belirlemeliyiz. Bu bir bakiye miktar olduğu için N D S tipi kısmında miktarı seçtim. üç tane kolon bir örnek için yeterli olacaktır. İlk sıralama, rehber ilk açıldığında hangi sahaya göre sıralı gelmesini istiyorsak belirleyeceğimiz alandır. Ben stok koduna göre sıralı gelsin istiyorum. Dönecek saha, rehberden bir veriyi seçtiğinizde ana ekrana hangi, e, alana kursör konumlansın istiyorsak dönecek saha kısmında bu bilgiyi seçmeliyiz. Ben stok adına konumlanmasını istiyorum. N D S modül numarası ve N D S program numarası bakiye gibi ondalık olasılığı olan tüm sahalarda, e, önemli. Burada programa şunu söylememiz gerekiyor. Rehber sahalarında seçmiş olduğum, e, ondalıklı alanlar için ondalık bilgilerini hangi modülün hangi programından alacağını belirterek, e, yukarıda tanımlamış olduğum miktar, tutar vesaire gibi bilgileri de modül, bu modül ve programla bağlamış oluyorum.
Örneğin ben burada stok modülünün hareket kayıtları ekranının miktar ondalığından bakiyenin ondalığını al demiş oluyorum programa. Rehberimi tanımladıktan sonra rehberi dene butonuyla izleyebilir ya da rehberi bağlamış olduğum beş tuşunu kontrol tuşu ile birlikte basarak çağırabilirim. Mevcut örnekler üzerinden uygulamayı daha iyi anlamaya çalışalım. Sıra bilgisinden bahsetmiştik. Burada ona güzel bir örnek var. Tuş kısmında her iki rehberin de iki, ancak sıra kısmında bir ve iki yazıyor. Rehberi test etmek istediğimizde de aynı rehberde cari genel bilgileri ve cari e-devlet bilgileri olacak şekilde iki tane rehber bağlı olduğunu görüyoruz. Bunu sağladığımız yöntemin sıra olduğunu söylemiştik. Bu rehbere göz atmak gerekirse iki nolu tuşun bir nolu sırasına cari genel bilgileri rehberi C sabit view'ından veri çekerek bağlanmış. Aynı tuşun ikinci sırasına cari devlet bilgileri yine C sabit view'ından farklı alanlara çekerek bağlanmış. Burada siparişleştirilmemiş teklifler isimli bir e, rehberimiz var. Burada da yine klavyenin üç tuşuna bir kısa yoluna e, siparişleştirilmemiş teklifler teklif tire O T R view'ından veri çekerek bağlanmış. Yine burada e, S T R G C M I K gibi toplam giriş miktarı ve toplam çıkış miktarı gibi e, firma döviz tutarı gibi miktar ondalığı bakan alanlarımız var. Bu view'da da S Q L kısıt alanına teslim edilmemiş, yani siparişleştirilmemiş ya da kısmi olarak siparişleştirilip bakiye veren tekliflerin kalem bazında gelmesi sağlanmış. Bizim hazırlamış olduğumuz grup bakiye rehberinde ise yine biz S Q L kısıtını kullanarak sadece grup kodu A Y K olan stokların stok bakiye O T R view'ındaki genel bakiyelerini e, çekmiş olduk. Tanımladığımız rehberleri herhangi bir modülde bir ekran üzerinde çağırma zorunluluğumuz yok. Yani programın herhangi bir yerindeyken bağladığımız kısa yolu kontrol tuşuyla birlikte çağırmamız rehberi açmak için yeterli oluyor. Bu nedenle birçok firma ek rehberi sadece rehber amacıyla değil, belli bir bilgiye hızlı bir şekilde ulaşmak için veya bir özet raporu tek bir kısa yolla çağırmak için de kullanmaktadırlar.